Evet, yine bir kürle beraberiz. Yine ben hastayım. Şöyle bir tereyağını koyuyoruz. Altını yakıyoruz. Bu tereyağı eritiyoruz. Çok şiddetli öksürüğüm var. Tabii ki bunu yapmadan önce ilaçlarınızı kullanın. İlaçlarınızı kullandığınız halde faydası olmuyorsa buna başvurabilirsiniz. Bir çorba kaşığı tereyağımızı eritiyoruz. Bir küçük tencere veya cezvede veya tavada eritiyoruz tereyağımızı. Ben ilaçları kullanıyorum. Zencefilli bal, bayağı şeyler de yaptım. Yine de öksürüğü kesecek hale gelmedi. Şiddetli öksürüklerim devam ediyor. Bunu çocuklara dahi verebiliyorsunuz. O yüzden bu yemesi de kolay. Zencefilli bal biraz zor yeniyor acısı olduğu için. Bu yemesi de kolay. Gayet faydası da çok oluyor. Şöyle bir üzüm pekmezim var. Ondan koyacağım. Siz eğer keçi boynuzu pekmeziniz varsa ondan koyun. Oran şöyle bir çorba kaşığı ise bundan da 3-4 çorba kaşığı kadar pekmezi atıyoruz. Yani 1'e 3 şeklinde bunu köpürünceye kadar kaynatıyoruz. Bir dakika falan bekledikten sonra böyle köpük köpük oluyor. Çok uzun böyle kaynatmıyoruz. Böyle köpük köpük olduktan sonra bir kaba alabiliriz ya da burada bekletebiliriz. Bunu kaşık kaşık yiyoruz. Yani günde 3 öğün, 4 öğün. Bunu bu boğazdaki tahrişleri de ve öksürükleri, balgamları hepsine çok faydası oluyor. Kuru öksürüklerde ve balgamlı öksürüklerde her ikisine de iyi geliyor. Boğazdaki tahrişleri de buradaki pekmez ve tereyağı yumuşattığından dolayı artık sebeplerini bilemeyeceğim. Çok etkili oluyor. Küçük çocuklara da veriliyor. Gayet iyi geliyor. O yüzden tavsiye ediyorum. Benim öksürüğüm bayağı zamandır geçmedi. Bunu ihmal ettim. Gecikerek yaptım. İlaç kullandığım halde yine de faydası olmadı. Hem kuru öksürük hem hırıltılı bir öksürükte de iyi geliyor. Tavsiye ederim. Yaparsanız memnun kalacaksınız. Siz de tanıdıklarınıza tavsiye edebilirsiniz. Bunu paylaşarak da yönlendirebilirsiniz. Öncelikle siz yapın. Gördüğünüz zaman etkisini herkese tavsiye edeceksiniz. Ben de bu sebepten dolayı videoyu çekiyorum. Umarım kimse hastalanmaz ama hastalandığı zaman da böyle kürlere ihtiyaç oluyor. Diğer videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.